Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli hazirun, kıymetli cemaat, başlanılan her işin nihayetinde ayrılık vardır. Ancak şer'i ilimlerin nihayeti denebilecek olan ilmi icazet merasiminde bir nihayet yoktur. Rasihun olmanın, daha da derinlere dalabilmenin başlangıcı vardır. İlmi icazetler, şer'i ilimlerin aslında başlangıç noktası. Bizler emsile ile veya daha da aşağıda elifba talebesi olarak başladığımız bu tedrisatta ilmi icazet ile artık ilmi serüvene bir talibul ilim mübtedi olarak değil de artık birer hoca efendi olarak şer'i ilimlere ulaşıp şer'i ilimleri bu zamana yoğurup ve cemaatin, insanların ihtiyaçlarını, insanların bu zamanda karşılaşmış oldukları müşkilleri çözmek için rasihun şekliyle gayret etmeye devam ediyoruz. Allahu Teala kendi kudretini Kur'an-ı Azimüşşan'da zikrederken yuhricul hayye minel meyyiti buyuruyor. O Allah diriden ölüyü, ölüden de diriyi çıkarandır diye. Bu ayet-i kerimenin bu zamana, şu mekana, şu meclise yansıyan tarafları da var. Allahu Teala ölüden diriyi çıkarandır. Çünkü bir zamanlar buralar daha bir asrı yeni geçmiş bir zaman diliminde münbit bir yerdi. Bulunmuş olduğumuz Fatih mıntıkası, bulunmuş olduğumuz Sultan Fatih Hazretleri'nin fetheylemiş olduğu Konstantiniye şehri Osmanlı Devleti devamında henüz daha fethin akabinde on yıl sonrasında başlayan ve meş'um diyebileceğimiz hadiseye kadar ilmin merkezi olan ki son iki neferiyle birlikte şu Fatih Camii'nin, şu Fatih Medrese'nin, medresesinin Kahire'ye yolladığı, Ezher'e yolladığı Allame El-Kevseri ve Sabri Efendi merhumların birer memuru olduğu, birer devamı olduğu o halkadan sonra ki çok kısa Ezher ulemasının Allame Kevseri Rahimullah'la alakalı son dört asırda yetişebilecek bir muhakkik alim idi diye altını çizdiği bir ilmi dereceyle Fatih medreselerinin hizmet ettiği bir noktadayken buralar, bu civarlar ve daha sonra Ömer Nasuhi Bilmen Efendi'nin yardımcılığını yaptığı, müftü yardımcılığını yaptığı dönemin İstanbul Müftüsü Fehmi Efendi'nin bir hatırasındaki noktaya düşüşümüzü İşte tam burası aslında şu an zikretmiş olduğum şey Allah'ın diriden ölüyü çıkardığı şey. Kevseri'den sonra, Sabri Efendi'den sonra on sene, on beş sene sonra gelinen noktayı Fehmi Efendi bir gün eve ikindi vaktinde geldiğinde ağlamaklı bir halde hanımı efendi ne oldu diye sorduğunda hatun bana ilişme, bugün öyle bir belaya duçar olduk ki ben bilemiyorum ne yapacağız diyor. Hanımı sıkıştırdıktan sonra diyor ki bugün Süleymaniye Camii'ne bir imam atadım. Süleymaniye Camii, Selatin Camii'lerin İstanbul'daki en büyüğü, Sultan Süleyman'ın yaptırdığı, Mimar Sinan'ın inşa ettiği, temel taşını Ebu Suud Efendi'nin koyduğu, etrafına medreselerin yerleştirdiği, Darül Hadis'in oluşturulduğu, yani artık İstanbul'un ilmi merkezi iken, en üst noktadayken orası, o camide imam olmak için mesela ecdadımızın da bir takım şartları var. İmam olabilecekler için kari olacak, birkaç dil birden bilecek, vakur olacak, orada bir müezzin illaki ama olacak. Abdullah İbni Ümmü Mektum radıyallahu anha imtisalen de ama bir de ne olacak orada, müezzin olacak gibi böyle kadrolar varken bugün diyor boş kalan Süleymaniye Camii'nin imametine bir kişiyi tayin ettim. Vallahi Fatiha'dan sonra birkaç tane hata da olmakla beraber iki sure bilebiliyor diye mahalle bekçisini imam atadım diyor. Fehmi Efendi Süleymaniye gibi bir yere mahalle bekçisini sırf Fatiha'dan sonra birçok hatayla birlikte bir ve iki sure bilebiliyor diye atadı. İlimlerin bittiği, hocaların varislerinin yani çocuklarının artık bu işler tükendi, babamızdan kalan kitapları satalım dediği, Divan-ı Lügat-ı Türk gibi kitapların eskicilerde gezdiği, ilmin bittiği, camilerin harabe olduğu bir yerde Allahu Teala işte burada da bize ölüden de diriyi çıkarır ayetini izhar ettirerek buraya tam da bu noktaya bu ayet-i kerimeyi günümüze göstererekten bu meclislere geldik elhamdülillah. Hiçbir, yani tekrar şunun altını çizmek istiyorum. Ömer Nasuhi Efendi'nin Cumhuriyet'ten e, miras olarak kalmıştır o asır, o nesil Osmanlı'dan. Onların gördüğü noktalar, onların ki kendisi o son meşihatın katiplerindeyken geldikleri nokta işte bir bekçiyi, mahalle bekçisini Fatiha ile beraber ihlası da biliyor diye ancak talim hatasıyla Süleymaniye'ye imam yaptıkları dönemden şimdi yeniden heyula tabirlerinin konuşulduğu, Taftazane'nin tekrardan bu rahlelerde müzakere edildiği, Molla camilerin tekrardan zikredildiği elhamdülillah meclislere ulaştık. Buralar işte tam şu meclis, bu hoca efendi kardeşlerimiz, bu hoca efendilere icazet veren Ebu Bekir hocamız işte ölüden de diriyi çıkaran Allah'ın kudretini bize ilmi mecralarda, ilmi noktalarda medreseyi göstererekten bizlere yaşatmış olmaktalar. Allahu Teala'nın kaderi İhya ettiğini, mamur ettiğini harap etmek, harap ettiğini mamur etmektir. Bizden önceki iki nesil mamur bir neslin harap olduğuna şahit oldu. Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri böyle bir zaman diliminde yaşadılar ve kendileri üstün gayretleriyle harap olmuş bir nesli, harap olmuş bir mekanı, harap olmuş bir serüveni yeniden mamur etme noktasında gayret gösterdiler ve bizler elhamdülillah zannediyorum hoca efendiler dördüncü nesil olabilirler. Efendi Hazretlerinden başlayan yeniden ilmi silsilenin dördüncü veya beşinci nesli olaraktan devam ediyorlar. Mevla Teala bizleri artık imar noktasındayken bu ilmin, bu medreselerin mamur noktasında bizleri bu noktaya getirdiğinde, bizleri buraya şahit ettiği için bizlerin Rabbimizden evvela en ilk başta isteğimiz Rabbena la tuzigh kulubena duasını çokça okumak. Çünkü bizler Rabbimizden gelen bir hidayete şahit olduk ve bu saatten sonra kalplerimizin, ayaklarımızın kaymaması için dua edeceğiz. Bu imar aşamasında, bu imar serüveninde çalışmaya, gayret etmeye, yatmamaya, uyumamaya, tembellik etmemeye Rabbimize söz vereceğiz. Ve yeniden şimdi belki Efendi Hazretlerimizin İzhar'ı bitiren hocadır, Molla Camii bitiren hocadır, sekiz sene okumayana ben hoca demem gibi bu seviyeyi üst üste çıkara çıkara şimdi bu hoca efendilerin, bizlerin, sizlerin hedefi yeniden buralardan Mısır'daki, Kahire'deki El-Ezher'e yeniden birer rakip çıkarabilecek, bu noktadaki rekabet caizdir. Kevseriler, Sabri Efendiler çıkarmak gayemiz bizlerin ödevidir. Mevla Teala artık yürüyen bir arabadayız. Tekrar şunu söyleyeyim, bizden önceki nesiller bu arabayı itiyorlardı. Araba çalışmıyordu, arabayı vurdura vurdura hareket ettirdiler. Bizler şimdi seyreden bir arabanın içerisindeyiz ve gitgide ivme kazanan bir arabanın içerisindeyiz. Kilometresi her daim artan bir arabanın içerisindeyiz. Burada gevşeklik gösterirsek, bize varis olan, hocalarımızdan bize kalan bu ilmi orada bırakır da üstadın dediği gibi ustada kalacaksa bu öksüz yapı onu sürdürmeyen çırak utansın dediği gibi tohum saçıp bitmezse toprak utansın diye biz vazifemizi yapacağız. Gayrısını tevfiki Allah'a bırakacağız. Bizler gayret etmek, çalışmak durumundayız. Tevfiki Allah verir veya vermez. Biz çalışmak hususundaki imtihanımızla ahirette muhakeze olunacağız. Mevla'dan niyazımız ustada kalmayıp bize intikal eden elhamdülillah bu ilimleri daha da ileriye taşımak, bu toprağa tohumlar serpmek, bitmezse tekrar serpmek, bitmezse tekrar serpmek ve son nefesimize de geldiğimizde ilim talebesi yetiştirmek, ilme hizmet etmek, ilme hadim olmak, bir talebeye baba olmak, bir talebeye abi olmak, kitaplara hoca olmak, sadırlara şifa almak gayesinde olmamız lazım geliyor. Mevla Teala bunu bize muvaffak eylesin.